Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese merhaba. <laughs> Neşe Çiftliği olduğumuz için videoyu Neşe'yle açmaya <laughs> karar verdik.
Evet, Neşe. Küçükken biliyorsunuz bahçede kalıyordu. Onun özel bir durumu vardı. Ve videomuza hoş geldiniz. Şeydanur'un kafayı yine kaçırıyorum ama bugün toplanmamızın sebebi çok acil. Tarzan dışarı çıktı.
Aba.
Bugün toplanmamızın sebebi çok acil. Saat 12.50'de uçağımız var buradan Saltukova'dan Adana'ya gideceğiz. Bununla ilgili niye gidiyoruz, ne yapacağız birazdan konuşalım. Çünkü her taraf karıştı şu anda ahırda. Hadi bakalım. Evet, kar yağacak diyorlar. Tuzlama çalışmalarımız başladı belediye ekipleri tarafından.
Belediye ekibi.
O sırada.
O sırada mi ezaydı. Burası tamam.
Şimdi sıra sıra gezecek Şeydanur. Ben de şurayı göstereyim. Şu anda iki tane yem topu yaptım. Yani biz bir akşamda mesela şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu şimdi karıştıracağım. Karıştırılmışı şurada. Yani ne demek? Biz iki akşam
Yemek tariflerinde var ya. Şimdi bunu böyle yapıyoruz, bunu böyle yapıyoruz.
karıştırın.
Burada yapılmışı var.
Aynen. <laughs> Yani seni aynen deyip göndermek istemedim. Böyle <laughs> şey kötü oldu.
Evet.
Burada dün akşam yaptığım var. Bir tane de şimdi yapacağım. Bunları akşam veriyoruz. Biz sabah yemleme yapmıyoruz. Çok az sağılanlara yapıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Biz iki akşam burada yokuz demek. Hala da neden burada olmadığımıza geçemedim. Onu birazdan hayvanları şimdi dışarı çıkardık. Onların yanında Şeydanur Hanım'la şöyle bir geçelim. İnekleri arkamıza alalım. Anlatırız ki şu anda zaten biraz da geç kalmak üzere gibiyiz. Ama size videoda çekmek istedik tabii ki. Hemen şurayı karayım, yemimizi yapayım, ondan sonra anlatalım. Evet, paşa torunu tabii buldu samanı. <laughs> Hemen yattı. Gerçekten çok ilginç bu, ilginç. Altlığı yapınca hemen yatıyorlar. Hoşlarına gidiyor. Bambiş de büyüyor. Artık 4 aylığa falan yaklaştı Tarzan. Onunla ilgili kafamızda bir şeyler belirmeye başladı. Bunu Adana'dan gelince <laughs> bir yatırıp konuşacağız. Hatta sizin de fikirlerinizi alırız.
Aa, söyledi.
Ne?
Adana'ya gideceğim.
Adana'ya gideceğimizi söyledim ben. Söylemediysem de şu an ağzımdan kaçırdım. Ben çok şey saklayamıyorum zaten böyle. O yüzden görüşürüz bakalım. Gelecekleri hakkında döndükten sonra konuşacağız. Hazır mıyız? Bitirdik tüm işleri.
Hadi artık hızlıca videomuzu çekip gitmemiz lazım.
Aynen, yola çıkmamız lazım yavaş yavaş.
Yani şurada kapımızın önündeki uçağa geç kalırsak çok sinirlenirim yani.
Hazırız, geldik. İnekler de dışarıda. Onlar merada yayılacaklar. Şu an biraz da o dışarı çıkınca beklemeleri var ya, oradalar. Şimdi biz nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz ve ne için gidiyoruz, planlarımız ne? Bunlardan konuşacağız ama unutmadan söyleyeyim şunu. Az önce uzun zamandır ben panele bakmıyordum, YouTube paneline. Orada 3 adet üyeliğimiz varmış. Yani bizi destekleyen 3 kişi var orada üyeliklerde.
<laughs>
Cantekin Elmas, Suat Özyurt ve Bade Kaya hanımlar.
Buradan teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olun, fark etmemiştik biz yani üye olduğunu.
Evet, biz daha bugün baktım, hatta dedim ki unutmadan bunu da söyleyeyim, teşekkür edelim diye.
Nedir bu üyelik sistemi de sizler de aşağıdan inceleyip bakabilirsiniz. Destekleyebilirsiniz bizim buradaki hikayemizi çok sembolik rakamlarla diye.
Aynen.
Neden Adana'ya gidiyoruz ve planlar nedir? Başlamak ister misin?
Evet, ben o kadar yemin ettim. Dedim ki Necip'e bir daha dedim simentalden başka dedim hayvan almayacağım dedim ve hayat nedir? Sen plan yaparken başına gelenlerdir. <laughs> Necip de uzun bir zamandır biz mezata gittiğimizden beri, daha doğrusu geçenlerde bir iki ay önce mezata katılmıştık Dost Angus'un. Oraya gittiğimizden beri böyle aşağı, alttan alttan beni hazırlıyor. Aslında Angus şöyle iyi böyle güzel. Sonra dedik ki bu 2024'ün son mezatına katılalım. Bir bakalım, kendimize bir bütçe yaratalım. Ve mezata katılalım. Böyle bir 5 tane angus alalım. Çünkü biliyorsunuz simentali her yerden bulabiliriz. Yani her yerde var. Biz birazcık daha böyle deneysel bir şeyler yapmayı seviyoruz açıkçası. Evet.
Hikayemizden de bellidir bence bu.
Aynen.
<laughs>
Jerseyleri denedik. Jerseylerin yani belli bir kısmı bizle beraber olmaya devam edecekler. Süt hayvancılığını bırakmıyoruz. Angusların süt vermediğini de biliyoruz. Bize bunu yazan da çok oluyor. Ama biz mera hayvancılığı yapıyoruz. 12 ay hayvanlarımız dışarıda. O yüzden Angus'un bize uygun olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de bunu bu şekilde yapan, yani merada Angus bakan, hani bizim gibi de içerik üreten hiç kimse yok. Dedik ki hem bunu bir deneyimleyelim, hem nasıl oluyormuş bir görelim. Bir saniye. Adet buraya gel.
Ve bununla ilgili aslında bu sadece bir merak değil, üzerine çok fazla da çalıştık. Yani acaba bizde uyar mı, nasıl olur? Çünkü üreten arkadaşlarımızla falan da görüştük. O yüzden bazı ezberler var. Bunlar sizin de mesela ezberiniz olabilir. İşte çok vahşi oldukları, agresif oldukları. Ben hiçbir yetiştiriciden böyle bir şey duymadım ve aslında biraz daha bizim mera sistemimize uygun olan, ben çünkü Amerika'dan, Avrupa'dan çok fazla içerik üreten çiftçileri takip ediyorum. Onların yaptığı sistem genellikle bu. Geniş meralarda angus yayarak onların buzağlarını büyütüp hem sürüsünü büyütüyor hem de biraz da kasap kısmına oynuyor işin. Biz de dedik ki neden olmasın. Bir de Dost Angus'un bilmiyorum biliyor musunuz şöyle bir olayı var. Yem desteği sağlıyorlar. O da benim çok hoşuma gitti. Hayvan başına 1500 lira. Yani 5 hayvan aldığımız takdirde, ben devam edeyim, Şeyda Nur Aden'i koruyor şu anda kızgında. 5 tane hayvan aldığımız takdirde Dost Angus işletmesi aylık olarak bize bir sene boyunca 7500 lira aylık ücret ödemiş olacak ki bu da bana tamamen sıfır maliyetli hayvan bakımı olmuş olacak. Yani senede bir tane buzağı aldığımda gayet avantajlı bir iş yapacağımı düşünüyorum.
Bir yıl boyunca yapıyorlar bu desteği. Bir de bu
Bir yıl boyunca. Sol kolum çok ağrıdığı için Şeyda Nur'u karşıma aldım. Biraz sağ kolumu <laughs> yoracağım.
ben de sunucu gibi.
Her mezatta farklı bir konseptleri oluyor.
Yani çok uzatmayalım çünkü biraz geç kalma durumumuz var. Yaklaşık bir buçuk saat sonra uçağımız var ve ben hazır değilim. Şeyda Nur tüm çantasını topladı. <laughs> İtiraf ediyorum, ben yapmadım. O yüzden çok uzun uzadıya biraz daha arabada da konuşuruz. Yani biz artısını eksisini hesapladık. Benim sistemime uyan bir hayvan ırkı Angus. Çünkü dediğim gibi yem desteğiyle beraber sıfır maliyetli hayvan bakacağım. Senede bir buzağı aldığım takdirde ki kızgınlık ve döl tutma konusunda da Angus gayet başarılı bir ırk ve meradan faydalanma konusu zaten çok ekstra. Gelecek yorumları da biraz daha göz önünde bulunduruyorum. Birçok arkadaşımla görüştüm, emin olun. Çünkü biz de istemeyiz sağa sola kaçsın agresif hayvan. Hiç böyle bir durumun olmadığını, gayet uysal olduklarını, zaten biz de biraz hayvan yaklaşımı olarak ineklerle çok iç içe olduğumuz için ben bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum o konuda. Heyecanlıyız. Bakalım yeni bir macera başlıyor bizim için. Bu zamana kadar sütçü Şeyda Nur'du. Belki bundan sonra <laughs> sütçü Şeyda Nur, etçi Necip diye olarak devam edebilir.
Angus şeyden. Evet.
Bunu da sizinle paylaşmak istedik çünkü bunu her seferinde söylüyoruz. Bizim için YouTube izleyicisi, YouTube kitlesi biraz daha farklı. Yani bizi ziyarete gelen hani izleyicilerimiz arasında da öyle. İletişim çok daha sıkı oluyor. Çok daha böyle sarıyor diyeyim <laughs> iletişim.
<laughs>
O yüzden sizlerin de fikrini merak ediyoruz. Sizler de düşüncelerinizi aşağıda yazın.
Aşağılarda.
Aşağılarda bir yerde. Aşağıya yazın siz de. Hem konuşalım, sizin fikrinizle nasıl bakıyorsunuz bu kararımıza?
Hiç ekrana bakamıyorum ya.
Konuşmuş olalım. Benim acaba bağışıklık mı kazandım güneşe karşı?
Evet. Ve şimdi hızlıca gidiyoruz. İlk defa Saltukova'dan bize 10 dakika mesafede bir havalimanımız var.
Çok küçük bir havalimanı var burada. Belki bilirsiniz, onu da çekelim.
Aynen, onu da çekelim. Oraya gideceğiz. Yani burnumuzun dibindeki uçağa geç kalmak istemiyorum. Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Bunu göstermeden edemeyeceğim. Aynur uyuyor şu an. <laughs> Uyandı. Kızım, ne oldu? He? Güneşi buldun kendine. Şu an karınları tok. Hepsi böyle güneşin tadını çıkarıyorlar. Aynur da böyle sakin uyurken siz de görmüş olun. Ben daha önce gördüm. <laughs> Sizin de içiniz rahatlasın.
Evet, hazırlandık. Bütün ahır işlerini bitirdik.
İnek almaya gidiyoruz.
<laughs> Ben de beklemiyordum.
Evet.
Bütün işlerimizi bitirdik. Köyden çıkmak, çarşıya giderken bile çok uzun bir süreç oluyorken biz böyle yola giderken çok daha böyle işlerimiz oluyor. Bir sürü şeyi hallediyoruz.
Bir de benim hatamdı. Bölüyorum seni. Telefon hafızasını boşaltmam gerekiyordu laptopa. O yüzden bir 20 dakikam öyle geçti. <laughs>
Akşam boşaltmadı.
Unuttum.
Unuttu. Ben söyledim halbuki ama yapmadı. Çok şükür inşallah yetişeceğiz. Sadece kahvaltı yapamadık. Şimdi poğaça moğaça bir şeyler alacağız. Ondan sonra zaten havalimanı bize 10 dakika mesafede.
Evet, öyle bir avantajımız var. Yani 10 dakika bile değil. Evden çıkınca yaklaşık 6-7 dakika içerisinde havalimanına varabiliyorsunuz, Zonguldak Havalimanı. Çok da ufak butik bir havalimanı zaten.
Evet, tam Avrupa'daki şeylerdeki gibi.
Şimdi onu geçelim. Angus.
Angus, konumuz Angus. Gerçekten fikirlerinizi yazın ama şöyle de yapmayın. Yani heveslendik buna, İşte hayatınızın hatası falan derseniz de bizi üzersiniz. İzzet hocam geçti.
Aynen.
Gerçekten araştırdım ki böyle konularda ben normalde ayakkabı alırken bile mesela çok fazla araştırırım, ederim. Yani kullanımı, işte uzun süreli kullanımı falan gibi gibi gerçekten. O yüzden Angus'u da çok araştırdım. Yetiştiricileriyle çok fazla konuştum. Şu an bizim sistemimize en uygun hayvanlardan bir tanesi. Yani mera hayvancılığı yaptığımız için muhakkak zaten mera hayvancılığını genellikle besi hayvancılığı yapanlar tercih ediyor. Hani belli bir süre besi meraya çıkarıyor, daha sonra besiye çekiyor gibi. Hani biz bu zamana kadar işin hep süt tarafındaydık. Ha diyebilirsiniz ki simental bu noktada kombine bir ırk. Evet ama Şeyda Nur da sabah söyledi. Simentali her zaman her yerde bulabiliyoruz. Yani komşumuza gidip bana bir simental sat dediğinde bile satabiliyorsun ama şimdi bu anguslar ve yem desteği bence güzel bir avantaj. O yüzden bunu kullanmak istedik. Şöyle hesap etmek lazım. 5 hayvan aldığınızda senelik yem desteği olarak 90 bin lira yapıyor, değil mi?
Evet, herhalde.
90 bin. Hani ortalama 90 hadi 100 bine gibi almış olsan Angus'u senelik olarak baktığında bir tanesi sana bedavaya gelmiş oluyor. Doğru mu hesabı?
Evet, bir de yavruları da yanına kar kalmış oluyor.
Ve meradan çok randıman alıyor. Birkaç yine de yetiştiriciyle konuştum. Şey diyor, hatta Ramazan Çelik, Çelik çiftliği, selam olsun ona da. Hani böcek gibi doğuyorlar diyor ilk başta ama sonra işte 2-3 haftadan sonra her gün üzerine koyarak gelişiyor hayvan. Ki bunun...
Bir de hiç yem yemeden yani normalde simental hayvan çok fazla yer.
Ha evet.
Yani ineği de besisi de süt içinde. Ama anguslar hiç besi yemi yem girmeden sadece işte otlayarak ve işte saman, silaj, ot vererek ahırda da hiç yem kullanmadan gerçekten çok iyi kilolara geliyor ve yapılan araştırmalara göre de karkas etinde %35 daha fazla karkas çıkartıyor.
Aynen.
Doğru mu hocam?
Yani şöyle simentallerde falan ortalama %56, 55-56 falan gibi sayılıyor bildiğim kadarıyla. Yani canlı ağırlık, onu da bilmeyenler için de söyleyelim.
Erkeklerde o da.
Mesela 500 kilo canlı ağırlığı olan bir hayvanın kullanılabilir eti, kasaba giden eti %55'i o 500 kilonun. Anguslarda bu %60-65 arasında falan diye duydum. Tabii duyumsal bir bilgi bu.
Yani daha az beslenerek, daha az maliyetle, daha yüksek verimli ve daha lezzetli, herkes öyle söylüyor, bir et elde ediliyor. Şimdi biz böyle hayvan kesim şu bu işlerine girmiyoruz. Yani Necibe hayvan kes desek kesemez. Ben zaten hayatta bakamam ve biz hayvanlarımızla öyle bir bağ da kurmuyoruz. Ama bizim amacımız bu bölgede de angus, yani nasıl jersey yaptık, angus hayvancılığını da göstermek istiyoruz. Anaç angus. Yani bir buzağısını alayım, büyüteyim, kestireyim mantığında değiliz. O yüzden anaç angus alıyoruz. Bu bölgede de angusları çoğaltmaya çalışacağız.
Zaten biz hani delilik yaptık, bu işe girdik. Bari diyoruz hani deneyelim. Kimse de jersey yokken, yani 1,5 sene önce falan bu furya yeni başladığında jersey aldık. Jersey ineğinin de iyi yanları, kötü yanları, zor yanları, kolay yanları vardı ve memnunuz da. Simental hayvanımız zaten var. Ama zaten şunu da söyleyeyim, yeterli kredi kullanabilirsek eğer Ocak ayından sonra simental de alacağız. Yani sadece angus değil yani. Simental de alacağız, merak etmeyin.
Hiç belli olmaz.
Onu da Necip şey yapıyor, bir deneyelim diyor. Belki memnun kalırsak hani daha fazla da angus alabiliriz ama ben simental almak istiyorum. Çünkü sütü de bırakmak istemiyorum. Süt kısmı biz yani bence çok bereketli bir kısım. Çok seviyorum süt hayvancılığını. Ama bizim başka işlerimiz de yani başka bekleyen projelerimiz de var. Bu yüzden birazcık daha en azından bir süre buzağının annesiyle büyüdüğü böyle bir sistem bize iyi gelecek. Merada da güzel otladıkları bir sistemde. İnşallah hayırlısı olur. Yani böyle konuşuyoruz da alabilecek miyiz bilmiyoruz.
Tabii şu an yani bir
Yani fiyatlar çok yukarı giderse ben kaldırırım kanka.
alamayız. Kafamızda bir fiyat var.
Ben kaldırırım. Benim elime verirsin.
Hayır. Hayır bak hayır.
150, 160, 170.
Bak bana yaptığın inadı orada yapma. Vallahi bir anda 200 bin hayvan alırız yanlışlıkla.
Ondan sonra ben giderim vallahi. Hiç <laughs> kaçarım orada.
Bir de Angus'ta ben şunu deneyeceğim. Daha gelmeden tabii ki biraz daha gelsinler, alışsınlar. Biraz süreç daha önemli ama şöyle bir şey deneyeceğim. Sadece saman, silaj ve dışarıda merayla. Arpa ezmesi de yok, mısır kırması da yok ki bunun yapan bahsettiğim Ramazan arkadaşım böyle yaparak da çok ciddi canlı ağırlık artışı kazanabileceğini söyledi.
Yem de yok.
Ben de bunu deneyeceğim. Gerçekten bu da bir proje olsun bizim için. Dışarıda merada, tabii meralarımız kuvvetli bizim biliyorsunuz, Batı Karadeniz bölgesi. Dışarıda otlayacak ve içeride sadece saman ve silaj vererek, dikkat et amcacığım. Saman ve silaj vererek bakalım neler yapabileceğiz Angus ırkıyla diyorum ve
Bir de şöyle bir şey var. Bir şey daha eklemek istiyorum. Yani Türkiye, ben bu bilgiye çok şaşırmıştım. Türkiye dünyadaki en pahalı eti tüketen ülke. Ve maalesef ki dünyada en ucuz sütü tüketen ülkeyiz aynı zamanda.
evet.
Bu yüzden doğru bir şekilde besi hayvancılığı yapan çok fazla insan var. Yani kurbandaki fiyatları biliyorsunuz. Ederinin 3-4 katı üzerine çıkıyor. Biz bu yüzden de aslında hem hayvanları sevdiğimiz için ve o kısmı halledemeyeceğimiz için hem de bize etik gelmediği için, yani Kurban Bayramı bu hani dinen bir görev ve bunu çok ticari bir şeye dönüşüyor. Bundan çok hoşlanmıyoruz. O yüzden hani bu kısmı gerçekten daha az maliyetle daha verimli bir hayvan yapılabiliyorsa, hayvancılık yapılabiliyorsa Bunu da hepinize, herkese göstermek istiyoruz. Biz de deneyimlemek istiyoruz. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Çok heyecanlıyız. Yani böyle yeni hayvan, uzun zamandır ahırımıza yeni bir hayvan gelmiyordu. Onun hazırlıkları olacak. İzzet hocamla konuştuk. Onların aşılamalarını yapacağız. Buraya uyum sağlamaları, alışma süreçleri, meraya alışma süreçleri gerçekten çok keyifli bir süreç bizi bekliyor olacak. İnşallah buradan alalım.
Buradan mı alırız?
Şimdi reklam değil. <laughs> Badem Pastanesi var bizim Saltukova'da. Çok lezzetli poğaçaları. Şimdi oradan poğaça alacağım. Hatta beraber gidip alalım ya. Poğaça almaya geldik Necip. Ben seçtim sen gelmeden.
Ne istiyorsun?
Ben kıymalı börek ve kaşarlı poğaça istiyorum.
Ben böyle unlu mamullerde susamı görünce vazgeçemiyorum. Bu nedir?
Kaşarlı.
Bir kaşarlı açma olsun o zaman. Bir tane de kaşarlı poğaça. Bir tane de
Korkutma.
sade açma o zaman.
Tamam. Ay cır cır konuştuk ya. Evet, Necip'in susamlı görünce dayanamadığı poğaçalarını aldık. Acım ben de aldım ya.
Sadece bana aldık.
Sen kaç tane aldın?
3-5. Kamerayı indir bakayım, sağımı göremiyorum.
Şöyle.
<laughs> Testo Taylan videosu.
<laughs> Aynen.
Kahvaltı be. Ya ben bir şey anlatacağım size.
Evet. Güzel olmayan Saltukova'mıza.
Ben bir şey anlatmak istiyorum.
Anlat.
<laughs> Evliliğimizin daha ilk senesi falan.
Ne geliyor ya?
Ben halı sahaya gitmiştim sonra, tamam mı? Geri döndüm halı sahadan. O zaman işte top oynuyorduk. Geri döndüm, Şeyda Nur'a dedim ki <laughs> evde dedim yemek var mı dedim. <laughs> Şeyda Nur da hani o kadar kendine inanır ve güvenir bir şekilde şaka yapmadan şey dedi. Ya yemek yok ama dedi gong almıştım, ondan yer misin? <laughs> Gong şu bildiğimiz mısır patlaklı marketten alınan abur cubur. Ve hala hatırımdadır, hep gülerim buna. Bu kahvaltı da bana onu hatırlattı.
Hayır. Necip'le evlendiğimiz ilk zaman sürekli yemek yiyordu. Benim böyle bir kültürüm yok. Sabah kahvaltı, öğlen yemek istiyor, akşam yemek istiyor, bir de gece istiyor. Dedim ki hey, orada bir dur bakalım.
Sonra şimdi 78 kiloya düştü bu adam.
Ne 80 küsur kilosu.
<laughs>
Zaten 30 yaşından sonra dikkat et yediklerine. Şimdi düzene oturduk da ilk başta ben bayağı zorlandım adapte olmakta. Çünkü çalışıyordum hani İstanbul'da ben. Sabah kahvaltı yapardım. Akşam yani öğlen yemek yerdim. Akşam yemek yemezdim genellikle. Yani ya da böyle bir tost yapardım. Küçük bir tost falan. Sonra böyle evlendikten sonra bu sürece alışmam biraz zor oldu. Bu arada arabamızı da şeye bırakacağız. Hani Üç Elti'nin Manda Çiftliği diye bir videomuz var. Orada Eda ablalar vardı. Havalimanına çok yakın evleri. Dün onu aradım böyle böyle diye. O da bırakabilirsin dedi. Çünkü dönüşte buradan gidiyoruz aktarmalı. Buradan bineceğiz. İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'dan Adana'ya uçağına bineceğiz. Ama dönüşte öyle bir uçak yok yani. Buraya pazar günü geliyor uçak. O yüzden dönüşte Ankara'ya ineceğiz. Ankara'dan otobüsle geleceğiz.
Ve Eda ablaların evi hem otobüsle indiğimiz yere hem uçağa bineceğimiz yerin tam ortasında, çok güzel bir lokasyonda. O yüzden oraya bırakacağız. Evet, havalimanımız şurası. Ya görünmüyor bile. Zaten yakından da çekeceğim. Hemen şurada küçük bir havalimanı var. Hatta şu bizim uçak galiba büyük ihtimalle.
Başka <laughs> zaten haftada 2-3 tane uçuş oluyor.
Başka uçak yok, bir tane kalkacak uçak geliyor. Vallahi bu havalimanını yapan da ben teşekkür ediyorum kendilerine. Buradan böyle şimdi buraya geleceğiz birazdan. Bu arada buradan Almanya'ya da direkt uçuşlar var. Yani öyle boş değil. Necotto.
<laughs> Neydi o bir söz var ya. Kargacık, burgacık, içi dolu turşucuk. <laughs> Böyle bir şey var.
Ufacık tefecik, içi dolu turşucuk, kargacık ne ya?
<laughs> Kargacık, burgacık. Öyle bir laf vardı. Şimdi arabayı bıraktık. Buradaki bu çiftliği biliyorsunuz. <laughs> İzin istedik. Şöyle ufaktan hemen içeriği göstereyim ama çok acelemiz var.
Bu tam kış mevsiminde. Necip, bu bahçe sana böyle güzel anılarını hatırlattı mı?
Mandanın üzerime koşup beni öldürmeye çalıştığı yer. Abart.
Vallahi öyle.
Manda canıma kastettiği yer şimdi. Buranın yeşili her zaman çok güzel ama bir baksana ya.
Maşallah. Evet, çok güzel. Evet, tam havalısın ha.
Biraz acele.
Pilot gibi olmuşsun. Uzun palto bir de küçük valizle.
Harbi mi? Dur.
Miniş havalimanına geldik.
Çeksene şu kadar.
<laughs> Bakın.
Bizim ahır kadar.
Uçak da burada.
Evet, artık biz bu videoyu bitirelim. Bir sonraki video
Ya şimdi susam kaldı.
ne kaldı?
<laughs> Sustum.
Video burada bitmiş olsun. Artık Adana'dan devam edeceğiz. Adana'da görüşürüz. Yorumlarda fikirlerinizi lütfen yazınız.
Evet, çok konuşamıyoruz. Uçak çok kalabalık.
Sayın Ayten Ayan.
Görüşürüz.